Herkese esenlikler, yukyen'e hoş geldiniz. Bir hafta boyunca ekibimizle beraber konferanslara katıldık. Bakalım neler öğrenmişiz. Burada yaklaşık 6, 7, 8 sayfalık notlar var. Bunların hepsini okuyup sizi sıkmayacağım. Sadece fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Hadi gelin bakalım neler gördük. Öncelikle bu konferanslara Eğitimi Yeniden Tasarlamak 21. Yüzyıl Yetkinlikleri adlı bir konferansla başladık ki hiç bu konferansı daha önceden duyup planladığımız bir şey değildi. Tamamen okulun mailinde görüp sizleri de aramıza davetlisiniz dedikleri için katıldık. Fakat iyi ki de katılmışız çünkü çok şaşalı bir konferanstı. Biliyorsunuzdur belki Boğaziçi Üniversitesi'nin en önemli binalarından biri olan Albert Long Hall binasında yapıldı. Ben biraz Anadolu'dan geldiğim için mi bilmiyorum falan. Konferanslardaki bu kanepe olayları çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz ekmeğe güzel güzel soslar yapmışlar. Salatalıkları, havuçları bandırmışlar. Bir şaşırdım ya bunlar ne iş falan. Ama tadına bakınca gerçekten çok harikaymış. Neyse konumuza dönelim. Şimdi eğitimi yeniden tasarlamak 21. yüzyıl yetkinlikleri. Konferansımız açılış konuşmasıyla başladı. Yurt dışından birçok misafirimiz vardı. Yurt dışından hem konuşmacı hem katılımcı olarak gelen birçok insan vardı. Bakan yardımcımızın konuşmasıyla başlamadan önce bu konferansı düzenleyen Eğitim Politikaları Araştırma Merkezi ve İlke Yayınları Vakfı. Konferansı oluşturan insanlar ve kişiler galiba bunlar yanılmıyorsam. Bu Ayhan Öz galiba ismini doğru not aldıysam buraya. Açılış konuşmasını İlke Vakfı Başkanı yaptı. Ve benim çok şaşırdığım şekilde konuşmasına başlamadan önce mikrofonun karşısına geçti, bir süre durdu ve selamünaleyküm şeklinde konuşmaya başladı. Genelde merhaba, merhabalar diye başlanır konuşmaya. Fakat İlke Vakfı Başkanı'nın bu konuşmasını da gayet enteresan buldum. İlke Vakfı Yayınları galiba devlet okullarında okutulan kitapların bazılarını da basıyor. Tarih, matematik gibi kitapları. Değişik bir, bu vakıfı daha önce duymamıştım. Bu konferans aracılığıyla duymuş oldum. Değişik bir girişti bence. Şimdi öncelikle bakan yardımcımız konuştu. Sağ olsun teşrif etmişler, gelmişler. Keşke sonraki konuşmaları da dinleyebilseydi, katılabilseydi. Ve bize Türkiye'nin 100. yılı maarif modeli hakkında bilgiler verdi. Eğitimi nasıl düzenlediler, ne yaptılar? Aslında çok haklı bir söylemde bulundu orada. Dedi ki insanlar bizi eleştiriyor fakat biriniz de açıp okumadınız. Biriniz de bu konu hakkında tamamen bir metni okumadınız, bilginiz yok vesaire şeklinde bir sistemde bulundu ki bence haklı da bu konuda. İnsanların çoğu eleştirmesine rağmen açıp okumadı ve orada fark ettim ki ben de okumadım. Keşke konferanstan daha önce bilgim olsaydı da okusaydım ve bunu kendime bir eksiklik hissettim. Bir sonraki videolarımızdan birinde bu konu olması muhtemel. Türkiye'nin 100. yılı maarif modeli.
Şimdi genel olarak bakan birazcık bu modelinden bahsetti bize ve şunu anlattı. Genel örfi olarak özgün bir anlayış içinde 21. yüzyıl yetkinliklerini yeniden tasarladıklarından bahsetti. Umarım başarıya ulaşır fakat çok da zannetmiyorum. Çünkü bazı liselerde hala öğrencilerin okula telefonla giremediğini görüyorum. Teknolojiyle bu kadar iç içe olduğumuz, yapay zekanın dört koldan etrafımızı sardığı bir anda okullarda hala kullanılmayan basılmış kağıtların harap edildiği bir sistemde okumak zorunda öğrenciler. Okula telefon dahi götüremiyorlar, bırakın bilgisayarı, tableti lise öğrencilerimiz. Ve bu sistem içinde ağır çantalarla teknolojiden geri kalmış bir şekilde orta öğretim ve ilk öğretim hayatlarını sürdürüyorlar. Enteresan, umarım özgünlüğü yakalayabiliriz. Bakan yardımcısı beyefendinin söylediği bazı önemli noktalar vardı. Onları da buraya not aldım. İşte merak, yaşam boyu öğrenme, kendini yönetme, başkalarıyla iletişim, dünya ile etkileşim, disiplinler arası. Bunları geçiyorum. Bunlar çok güzel. Ayrıca kendisinin çok güzel bir esprisi oldu konferans sırasında. Okuryazarlık, okuryazarlık demektir dedi. İşte finansal vesaire diye ayırdığımız zaman bunu çok fazla uç noktaya gider. O yüzden okuryazarlık sadece okuryazarlık dedi. Bu şekilde finansaldır bilmem nedir şeklinde eğitim vermek yerine direkt okuryazarlık, çok yönlü okuryazarlıktan vereceğini bahsetti. Covid-19 pandemisinin Eğitim Bakanlığı'na çok şey öğrettiğinden bahsetti. İşte artık çağı yakalamaları gerektiğini bahsetti. Aslında bu çok yönlü okuryazarlık, işte yapay zekanın kullanılması vesairesi alanlarına aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunlar gündem olmadan önce, UNICEF'in yaptığı, OECD'nin yaptığı çalışmalar olmadan önce müfredat eklediklerinden bahsetti. Talim Terbiye Kurulu oluyor galiba oraya. Fakat ne yazık ki ne hikmetse ben maalesef okuduğum yıllarda bunların etkilerini hiç göremedim. Bilgisayarı öğrenmeye bile üniversite hayatında başladım. Umarım eğitimde 100. yıl, Türkiye 100. yılı eğitimde maarif. İsmini söyleyemediğim o amaç neyse o alanda yapılan çalışmalarda hemen tekrardan bakacağım. Çok özür dilerim. Türkiye'nin 100. yılı maarif modeli sisteminde artık insanlar buna entegre bir şekilde ilerlerler. Çünkü yetkinlikler için çok önemli. Aynı zamanda bu yetkinliklerin yeterli olmadığını, doğru düzgün açıklanamadığından bahsetti Bakan Yardımcısı Bey. Mesela problem çözme yetisi aslında onun için çok da doğru bir yeti olmadığından bahsetti. Çünkü problem çözme yetisi değil insanların kazanması gereken. Problemi oluşturmama yetisiymiş Bakan Bey'in kendisine göre. Haklı aslında bir noktada. Fakat bildiğiniz gibi dünya bu şekilde düşünmediğini hepimiz biliyoruz. Bu problemler gelince de, problem oluşturmama problemi gelince de aklıma ülkece genel olarak yaşadığımız bazı sorunlar geldi. İşte depremler vesaire yaşadık. Birçok binamız İstanbul 99 İstanbul Gölcük depremini görmüş olmasına rağmen maalesef Ayakta kalamadı Hatay depreminde. İnşallah problem çözme değil, problem oluşturmama modelini uygulayarak doğru bir başarıya ulaşabilirler diye düşünüyorum. Aynı zamanda Bakan Bey'in söylediği ve benim %100 olarak katıldığım bir şey var. Bu 21. yüzyıl becerileri aslında 21. yüzyıl becerileri değil. Kişisel olarak çağa ayak uydurmak, yaşamı sağlamak bu eski dönemlerden beri gerekli olan bir şeyden bahsetti. Bu konuda haklı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmaları ne kadar işe yaramıştır, yaramamıştır bilmiyorum fakat insanların çağa ayak uydurabilmesi, yaşam boyu olması, bu işin kökünde insanın yatması yetkinlikler bazından ziyade bence çok haklı. Burada Sokrates'ten, Eflatun'dan, Aristo'dan örnek verdi. Güzel bir örnek aslında. O zaman için onlar kendi kendilerine yetebiliyorlardı, çağı yakalayabiliyorlardı. Hem bilimsel hem de erdemsel işgüdü olarak. Aynı zamanda şundan bahsetti. Artık erdemsel değerleri olan, erdem değerler eylem çerçevesinde öğrencileri yetiştireceğinden bahsetti. Umarım bunu başarabiliriz. Maalesef ülkemizdeki ve dünyadaki bazı gelişmeler ahlaki değerlerin ne kadar çöktüğünü bize açık açık göstermiş durumda. Ne yazık ki. Umarım eğitim sistemimizden yeni çıkan insanların ahlaki değer olarak, vatandaşlık bilgisi olarak topluma katkıları en üst düzeylere ulaşır diyelim. Peki, Bakan Bey'in anlattıkları bu şekildeydi. Gelelim, burada okuryazarlıktan bahsetmişiz. Genel olarak finansal, yapay zeka, teknoloji hepsini sistem okuryazarlığı becerisi altında değerlendirmişler. Bunu Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde incelediğimde tekrardan ayrı bir video olarak ele alacağız. Şimdi bu konferans başlamadan önce bizi kaynaşma ve sosyal ortam adında Brunch Lunch denilen bir yere aldılar. Orada tabii bahsettiğim gibi hayatımda görmediğim lezzetler, çok farklı şeyler vardı. Bunlar neyden kaynaklanıyor diye düşünürken ardındaki Bakan Bey'in ardındaki konuşmacılar yurt dışından misafirlerimiz oldu. Bu beyefendiler OECD ve UNICEF'ten gelen beyefendilerdi. Keşke Bakan Yardımcısı Bey'in daha fazla vakti olsaydı, o da bu konuşmaları dinleseydi. Benim de bugün o konuşmalardan sizlere aktarmak istediğim bazı şeyler var. Mesela artık 21. yüzyılda yaşadığımız durumların, çağı yakalamamız gereken noktaların önemli vuruculuklarından bahsetti. Öncelikle şu, artık tek bir öğrenimi gördük, lise ya da üniversiteyi bitirdik, hayata hazırız, hayatımız bu şekilde devam edecek demek yerine hayat boyu eğitimi bizim kapsayıcı hale getirmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü Erhan Erkut'un da kitabında okumuştum ben. Şöyle bir şey var. Eskiden bilgiler çok uzun bir sürede iki katına çıkıyordu. Fakat şu an dünyadaki bilgiler her 19 saatte bir iki katına çıkıyor. Yani sürekli çağı yakalayan, sürekli çağı tutan bireyler olmamız gerekiyor.
Onun dışında kapsayıcı olmamız gerekiyor. Sürdürülebilirlik, devamlılık, devam eden süreç, bunlar zaten bildiğimiz konular, bildiğimiz durumlar. Bunları bahsetmeyi gerektiğini düşünmüyorum bile ama yine de bir söz edelim. Bazı önemli noktalardan bahsetti Basen Bey, UNICEF'ten gelen beyefendi. Mesela aslında yaptığımız işlere kişisel gelişimimizin yanı sıra yorumlayabilme kapasitemizi katmamız, ön yargıların azaltılması ve özgün bir şekilde bu işlemi sürebilmek geleceğin becerileri arasında yer alacak en önemli noktalardan biri. Bakan Bey de burada, Bakan Yardımcısı Bey de burada tebrik ederim. Hazırladıkları modelde özgünlükten bahsetmişlerdi. Umarım uygulamada başarılı olur ve özgün bir eğitim sistemi içinde devam edebiliriz. Hareket için sorumluluk almak, yani agency denilen bir nokta var. Bu da şu: sahip olduğumuz yetkinlikleri, yetenekleri sorumluluk alarak uygulamaya geçebilmek çok önemli bir nokta. Fark ettim ki notlarım karışmış. O yüzden UNICEF ve OECD'nin konuşmalarını beraber derleyerek devam edeceğim arkadaşlar. Tabii ki yetkinliklerin olmak, yeteneklerin olmak çok önemli olduğu bir dünyada yaşıyoruz artık. İnsanlar bazı özel alanlarda uzmanlaşmış bir şekilde bu yetkinliklerini sergiliyorlar. Ve maalesef ki şu anki eğitim sisteminde biz bu yetkinliklere sahip değiliz. Mesela ne diye soracak olursanız empati yapıp karşımızdaki insanı algılayabilmek. Mesela ne diye soracaksınız? Son dönem teknolojiyi yakalayıp bu teknolojinin içinde çalışmalarımızı sergileyebilmek. Uzun zamandır şirketleri duyuyoruz. İnanılmaz yatırım yapıyorlar yapay zekaya. Fakat buradaki eksiklik yapay zekayı takip etmediklerinden dolayı sıfırdan bir yatırım yapmak. Keşke sürekli devam eden bir süre içinde teknoloji takibinde bulunsalardı. Bu da maalesef büyük bir masraf oluyor hem şirketler için hem ülkemize. Biraz Türkiye'den bahsettiler. Türkiye'de şöyle bir durum var. Psikolojik olarak insanlar eğitime çok hazır değiller. Eğitimi hazmedebilme, alma isteği, eğitimi doğru bir şekilde kullanabilme konusunda yeterli değiller. Aynı zamanda eğitimin yanı sıra eğitim dışı sosyal ilişkiler ya da bulundukları ortamda insanlarla beraber kurdukları ilişkiler konusunda da iyi değiller. Fakat Türkiye nerede iyi biliyor musunuz? Agency dedikleri İngilizce telaffuz olarak hareket için sorumluluk alma durumunda, yani bildikleri bir şeyi uygulamak konusunda birçok ülkeye fark atmış durumdayız. Fakat yine de OECD ortalamasına göre yetkinliklerimizde maalesef ortalamanın altındayız. Aynı şekilde eğitim sistemi iyi olup bu agency'si, yani hareket içindeki sorumluluk alma seviyesi düşük olan bir ülkede Japonya. Japonya halkı da aldıkları eğitimi uygulanabilirlik aşamasına geldiklerinde bu durumda başarısız oluyorlar. Yani o eğitim sistemini günümüze uyarlayabilmek aslında çok önemli bir maharet durumuna gelmiş durumda.
Özellikle bugünün Türkiye'sinde böyle bir jeopolitik konuma sahipken bu durum çok önemli. Geri kalan hakkında daha yetkin bir, daha temel bir maarif modelini okuduktan sonra devam edeceğim. Diğer bir konumuz ne peki? Şimdi çok güzel bir konferansa gittim. Yine okulun maillerinde gördüğüm The Gilgamesh, yani Gılgamış Destanı hakkındaki Hümanistik 101 dersinde halka açık yapmışlar. Bunun için okula da çok teşekkür ederim. Dersi veren Edward Mitchell hocaya da çok teşekkür ederiz. Tarihsel bir süreç içinde, bakış açısı içinde gerçek kanıtlarla bize Gılgamış Destanı'nı anlattı. Zigguratlardan bahsettik, o zamanki toplumun hayallerinden bahsettik. O zamanki toplumda insanların statülerine göre sınıflandırılmasına bahsettik. Mesela zigguratların en üstünde kalan insanların statüleri, en altında kalan insanların statüleri gibi birçok yeni bilgi öğrendim. Fakat bu biraz daha yorumsaldan ziyade bilgisel bir konferans oldu. İleriki zamanlarda da shorts içeriği olarak burada öğrendiğim bilgileri aktarmak istiyorum. Diğer bir konferansa Boğaziçi Türk Araştırmaları Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Kazım Karabekir'in kızı Timsal Karabekir teyze diyeceğim artık. Çünkü çok tatlı bir hanımefendi. Gerçekten buraya kadar gelmişler. Ayaklarına sağlık. Düzenlediğim bir konferansa katıldım. Orada Kazım Karabekir'in hayatı hakkında birçok bilgi aldık bize. Biraz anlatım yaptı. Biraz bilinmediğimiz yönlere değindi. Biraz bildiğimiz yönlere değindi. Biraz Kazım Karabekir'in kurtuluş mücadelemizde nasıl önemli bir rol oynadığı belirtti. Biliyorsunuz ki Doğu cephesini iki defa fethediyor, işgal altından kurtarıyor demek daha doğru bir telaffuz olacak Kazım Karabekir Bey. Ve burada benim çok hoşuma giden bir şey oldu. Kazım Karabekir Doğu cephesindeyken açtığı bazı okullar var. Özellikle Sarıkamış bölgesinde açmış galiba. Notları yanlış almadıysam eğer. Ve bu okullar inanılmaz hoşuma gitti ki. Yani mutlu oldum. Böyle bir şeyin o zamanın Türkiye'sinde, savaş dönemi Türkiye'sinde olması gerçekten gözlerimi yaşarttı. Çünkü bu okullarda kimsesiz çocuklar, anaları babaları gözleri önünde vefat etmiş çocuklar toplanıp bir okulda sıhhiyeden eskrim sporlarına kadar, fotoğrafları var bu arada, siz de eğer Kazım Karabekir Müzesi'ne giderseniz Erenköy'de görürsünüz orada da. Eskrim sporlarına kadar, yüzmeye kadar, dikiş dikmeye kadar oradaki çocuklar, kimsesiz çocuklar, askerlerimize çarık, işte kıyafet, ne ihtiyaçları varsa onları dikebilecek kapasitede eğitim almış. Çok güzel bir şey. Tamamen bir yetkinlik geliştirme. Hani Gittiğim konferansta bahsettiğim, anlattıkları yetkinlik geliştirme mevzusunun aslında 1923'te uygulanmış hali diyebilirim. Hepsinin özel havlusu var o dönemde. Hijyen konusuna çok önem veriyorlar. Bir fotoğraf gördüm hatta. Onları izin var mı, telif var mı bilmiyorum. Fakat bulabilirsem koyacağım eğer. İlk geldiklerinde çocuklar ilk okula kaydolduklarında bir fotoğraf var. Aradan 3 ay geçtikten sonra kaydolmuş fotoğraf var. Gerçekten Kazım Karabekir Paşa çocukların hayatına dokunmuş diyebilirim. Timsel Hanım'a anlatımlarından dolayı çok teşekkür ederim bu arada. Kendisi çok da tatlı bir hanımefendi dediğim gibi. Boğaziçi Türk Araştırmaları Kulübü'ne de bu etkinlikten dolayı çok teşekkür ederim. Önümüzdeki dönemlerde birçok kariyer kulübü, düşünce kulübü gibi farklı kulüplerin etkinliklerine katılmayı düşünüyorum. Güzel oluyor gerçekten. Okuldaki konferanslar da gerçekten iyi oluyor. Peki, durdur. Neden sen bir hafta boyunca eğitimden, tarihten, farklı farklı insanların geldiği konferanslara katıldın? Arkadaşlar bence üniversite iyi doğru anladığım, bence üniversiteyi doğru anladığımızı düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü üniversitedeki insanlar geliyor, derslerine belirli bir not vermek üzerine kurulmuş. Hani bu Boğaziçi gibi bir üniversitede de aynı düzlemde ilerlemiş. Kendilerine hiçbir yetkinlik katmayan insanlar akşamları ne tarafa içmeye gitsek, ne tarafa çay içmeye gitsek, ne tarafa yemek yemeye gitsek diye düşünen insanlarla dolu. Bence üniversite sizin hem fikri hem de eğitim anlamında çok şey katabileceğiniz bir alan. Ben de bunu gerçekleştirmek için ders çıkışlarımda kendi vaktimden, eğlence vaktimden feragat ederek ya da hafta sonlarımdan feragat ederek bu konferanslara gittim. Aynı zamanda da kendime bir yetkinlik kattığımı düşünüyorum. Diyeceksin ki iki konferansa gittiğin adam mı oldun? Olmadım. Ama bunlar süreklilik halinde devam ettiğinde orada alacağım en ufak bir bilgi bile benim ufkumu açabilir. Gılgamış Destanı'nda çok enteresan bir bilgi öğrendim ve artık Sümerlere bakış açım değişti. Ya da Kazım Karabekir hakkındaki bu okul bilgisini öğrendikten sonra bakış açım değişti. O dönemin şartlarında bile bu eğitim sisteminde Türkiye'de böyle bir eğitimin verilebilmesinin mümkün olduğunun farkına vardım. Elinizden geldiğince bence okulunuzda düzenlenen ya da dışarıda düzenlenen konferanslara, kaliteli konferanslara katılmaya çalışın. Çünkü farklı alanlarda farklı düşüncelere sahip olmak, farklı insanlardan gerçek bilgileri dinlemek sizin hayatınıza renk katacak. Aynı zamanda düşünce dünyanızı da geliştirecek. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun, dünya görüşünüz ne olursa olsun, bence farklı insanlara dinlemeye özen gösterin. Çünkü farklılıklar, zıtlıklar bizi aslında ileriye götüren şeylerdir. Benim belli bir siyasi görüşüm var, belli bir fikrim var, olabilir. Ama objektif bir şekilde gidip onları dinlemeye çalışmam, onlara önyargıyla yaklaşmayıp gerçekten farklı bir refleksifle öngörebilmeye çalışmam bana çok şey katıyor. Umarım sizler de konferanslara katılıp, etkinliklere katılıp üniversitedeki yetkinliklerinizi geliştirirsiniz. Farklı düşünce dünyalarınızdan bilginiz olur. Biz yukyen bu uzun videoyu sadece bunun için çektik. Vaktinizi çaldık ve kendinize iyi bakın. Esen kalın.